Evet, şu anda Iğdır Spor, Iğdır meydanda şu anda sevgili dostlar sahneye çıkıyor. Iğdır Spor bugün gecesini kutlayacak sevgili dostlar.
Berkay Arslan.
Evet.
Abdülaziz Solmaz.
Şu anda çok heyecanlı bir an sevgili dostlar.
Kardeşlerime anons edeceğim. Onları da
Kral FM'den Afrikalı Ali bugün burada sahnede Iğdır Spor futbolcularımızı sahneye davet ediyor.
Deniz Kök.
Evet, bekliyoruz.
Okan Baydemir. Yılmaz Özer. Berkan Burak Turan. Tuğkan Kamışoğlu.
Evet.
Erdem
Iğdır Spor bundan böyle dengeleri bozacak sevgili dostlar.
Talha.
Son bir müsabaka çarşamba günü Ankara'da olacağız. Bizimle beraber orada olan bütün taraftarımızın desteğini bekliyoruz. Olmayanlarla da canı gönülden bizi yürek
Desteğimiz Alagöz Holding Iğdır Spor'a gelsin. Bu arada tabii ki sponsorlar da çok önemli. Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Can Türk Alagöz Beyefendi'ye kocaman bir alkış. Iğdır Spor'a verdiği destekten dolayı, Iğdır halkına verdiği destekten dolayı da ona kocaman bir alkış sizlerden rica ediyorum. Bugün beni havaalanından alırken bir kardeşim, şoför, taksici arkadaşım dedi ki kalecimiz acayip iyiydi abi dedi. Kalecimiz kim bu arada? İsim ne kardeşim? Evet, Bayram kardeşim valla maşallah benim boy 1.92. Oradan hesabını yapın, bu kardeşim de 1.90 üzerinde. Nasıl?
Harika. Böyle bir kurtarış yok.
Evet maşallah. Allah güç kuvvet versin size. Vurduğunuz toplar avut olmasın, hepsi gol olsun. Vurduğunuz gol olsun inlesin. Ankara'da bu çarşamba günü İskenderun Spor'la karşı karşıya gelecek bu kardeşlerimiz. Başarılar diliyoruz. Müsait olanlar, gitmek isteyenler gidebilirler. Araçlar kalkacak bu arada. Cep telefonlarının ışıklarını açabilir miyiz? Cep telefonlarının ışıklarını. Evet, cep telefonu olanlar lütfen ışıklarını açabilir miyiz? Bir fotoğraf alacağım buradan. Evet, cep telefonlarınızın ışıklarını lütfen. Alagöz Holding, Iğdır Spor.
Evet, alkışlarla uğurluyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz şampiyonlarımızı. Alagöz Holding Iğdır Spor.
Evet, şampiyonlarımızı uğurluyoruz.
Çarşamba günü gönlümüz, kalbimiz sizlerle. Alagöz Holding Iğdır Spor'a başarılar diliyoruz. İnşallah çarşamba günü şampiyonluklarını ilan edecekler. Evet, şimdi
Bugün konser var. Funda Arar'ın konseri var. Ve Kral FM'den Afrikalı Ali de aramızda. Türkiye'nin en ünlü DJ'lerinden DJ Eliz aramızda sevgili dostlar. Ve şimdi buraya gelen seyircilerimizden bakalım, sevenlerinden, hayranlarından kimler burada? Nasıl bir tezahürat var? Nasıl bir sevgi var? Aslında nasıl bir aşk var? Bir soralım bakalım. Evet, merhaba. Evet, hoş geldiniz. Var mı ses?
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, kimi bekliyoruz?
Funda Arar.
Çok mu seviyorsunuz?
<laughs> Çok sevdiğimiz, çok seviyoruz. Bekliyoruz artık, gelsin yeter.
Peki ne zamandır Iğdır'da böyle bir organizasyona katılmıyorsunuz?
Daha 2 gün önce Aydigen konseri vardı, en son ona katıldık. Şimdi de Funda Arar'ı bekliyoruz, öğrenciyiz.
Iğdır Üniversitesi'nde değil mi?
Evet, Iğdır Üniversitesi'nde öğrenciyiz.
Peki size iyi eğlenceler.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Evet, bakalım. Merhabalar.
Merhaba.
Kimi bekliyoruz?
Funda Arar'ı bekliyoruz.
Çok seviyor musunuz?
Yani.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Ne zamandır konsere gitmiyorsunuz?
Bayağı oldu gitmeyeli. Uzun zaman oldu.
Peki Funda Arar'ın bu konseri size ne kazandıracak?
Sevgi. Sevgi sadece.
Heyecan.
Sevgi. Evet, sevgi, heyecan, macera, aksiyon.
Heyecan var mı?
Bayağı var, bekliyorum.
Öğrenci miyiz?
Evet, öğrenciyim.
Peki size iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz bu platformu kurarak bizi mutlu ettiği için. Ona çok teşekkür ediyoruz. Herkesin bayramını kutluyorum.
Evet, ayrıca sevgili dostlar bugün de 19 Mayıs Genclik ve Spor Bayramı'nı da kutluyoruz.
Merhabalar.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Funda Arar'ı çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Peki Iğdır'ın beyaz mikrofonunu takip ediyor musunuz?
Hayır.
Takip edelim mi?
Ederiz.
Evet, yeni takipçi de kazandık bu arada. Funda Arar gelecek. Peki ne zamandır konserlere gitmiyordunuz?
Yani Iğdır'da ne kadar gidilebilirse o kadar. Hani yeni yeni yapılmaya başladı.
Evet, bu size bir heyecan kazandıracak sanırım.
Tabii ki.
Çok heyecanlıyız.
Peki iyi eğlenceler.
Size de.
Efendim?
Arkada kavga var.
Kim var?
Kavga var.
Kavga mı var? Arkadaşlar polis çağırın, arkada kavga var. Evet, gençler eğleniyor sevgili dostlar. Burada kulakları delen bir ses var. Funda Arar'ın konserindeyiz sevgili dostlar. Evet, bir röportaj daha yapalım.
Polisi çağırın.
Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyız şu an.
Ne zamandır konsere gitmiyorsunuz?
Vallahi en son Adil Genk'ine geldik.
IĞDIR Üniversitesi'nde.
Evet.
Evet. Ah, heyecanlı mısınız?
Merhaba.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Ne zamandır konsere katılmıyorsunuz?
Efendim?
Konsere ne zamandır gelmiyorsunuz?
5 ay falan oldu.
Bu size iyi gelir galiba.
IĞDIR burada mı? IĞDIR burada mı? Iğdır'dan herkese selamlar, sevgiler. Birazdan Funda Arar sahnede olacak. Onun öncesinde biz tabii ki sohbet ediyoruz Iğdırlılarla. Muhteşemsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Cep telefonlarımızın ışıklarını lütfen söndürmeyelim. Sanatçımız geldiğinde de açık olsun ki biz görüntü de alıyoruz bu arada.
Funda Hanım, Iğdır'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Heyecanlıyım. <laughs> Ben de heyecanlıyım.
IĞDIR çok heyecanlı.
Çok güzel bir konser olacak inşallah.
Neler? Evet.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda coşkuyla.
Peki beyaz mikrofona var mı bir söylemek istediğiniz?
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutluyorum. Herkese sevgiler.
Evet, değerli başkanımız burada. Değerli başkanım Uğur Artantaş, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu güzel günde herkesin 19 Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı'nı kutluyorum. Buradan Iğdır Spor'a başarılar diliyorum. Cantürk Alagöz Bey'e başarılar diliyorum. Sayın Valimize bu Funda Arar'ı Iğdır'a getirip gençlerimize bu heyecanı yaşattığı için Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Sizlere de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Peki başkanım, Beyaz Mikrofon Iğdır'ın mikrofonu. Beyaz Mikrofon hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla sizi takip ediyorum. İnşallah kısa bir zamanda güzel röportajlar yapacağız.
Evet.
Ama güzel şeylere, konulara değiniyorsun yani. Sıkıntı yok.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Kral FM'den Afrikalı Ali abimiz tekrar bizimle beraber. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. En son Koray Avcı konseriyle beraberdik.
Evet. Evet.
Kapalı spor salonunda muhteşem bir kalabalık vardı ama bugün bu meydan o kalabalıktan daha fazla. 19 Mayıs etkinlikleri kapsamında valiliğin düzenlediği bu organizasyona ben de sunucu olarak davetliydim.
Evet.
Az evvel sahneden o Migros'a kadar olan bölgeyi de çok net görenlerdenim. Muhteşem bir kalabalık var.
Ali abi şu an çok harika bir manzara var. Çok güzel tezahürat var. Kulağa delen bir ses var.
Evet.
Yani bu sizin farkınız mı?
Yok estağfurullah, benim farkım değil. Bu Iğdır halkının farkı. Iğdırlıların sanatçımız Funda Arar'a gösterdiği ilgi alaka. Bir de pandemi atlattık. Uzun zamandır bu tür organizasyonlar yapılmıyordu.
Evet. Evet.
Bu özlemin, bu hasretin farkı bence. Iğdırlılar da çok misafirperverler. Gelen sanatçıya misafirperverliklerini göstermek için bu alanı hınca hınç doldurmuşlar.
Evet. Ama Koray Avcı'nın konserinde biz içerideydik.
Muhteşem bir ortam.
Ama dışarıda olmanın güzelliği bu olsa gerek.
Evet, hava soğuktu. Evet, o zaman hava soğuktu. Allah'tan bugün hava güzel.
Evet.
Bayağı bir sıcak bir hava var.
Evet.
İnşallah bu yaz bu tür etkinliklerle de devam eder. Bizler çağrıldıkça koşa koşa gelmeye de hazırız bu arada.
Biz size gerçekten canı gönülden Kral FM ailesine çok teşekkür ediyoruz. Mehmet'in gezegeni olsun, diğer arkadaşlarımız olsun, Gönül Dostu Şener olsun, Atadan Müzik Ziyafeti olsun. Aklıma gelenleri sayıyorum. Herkese, hepsine, bütün ekibinize biz minnettarız gerçekten. Biz sizi yıllardır dinledik.
Sağ olun.
Siz her yerdesiniz. Özellikle sen Ali abi. Sizi tebrik ediyorum. İşinizin üstadısınız. Biz de işimizin üstadı olarak size mikrofon uzattık.
Estağfurullah.
Bizi kırmadınız.
Vallahi ben şunu söyleyeyim. Eskiden sadece ulusal haberler, ulusal medya gündemdeydi ama şu an yerel medyanın gücü gerçekten çok çok güzel.
Evet.
Çok çok önemli. Niye? Ulusal medya her zaman buralara ulaşamıyor. Sizler sayesinde bizler Büyük şehirlerde sizlerden haberdar oluyoruz.
Evet.
Birçok haberi de sizlerden alıyoruz.
Evet.
Sizlerin emeğine sağlık. Sizler var oldukça haber ölmeyecek, gündem ölmeyecek. Biz sizlerden haber almaya devam edeceğiz.
Ercan kardeşine var mı mesajın?
Ercan kardeşime başarılar diliyorum. Ben bir evvelki konserde de sağ olsun beni yalnız bırakmadı. Yanıma geldi, mikrofonu uzattı, kamerasını bana çevirdi. Onun için ben de Kral FM'de çalışan bir radyo DJ olarak sana sevgi ve saygılarımı sunuyorum kardeşim.
Kral FM'e selamlarımızı gönderiyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi yanımızda 3 tane minik prenses var. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Gerçi sizin bayramınız geçti. Sizin bayramınız 23 Nisan'dı. 19 Mayıs'la alakalı neler söyleyeceksiniz?
Herkesin 19 Mayıs'ını kutluyorum.
Senin adın ne bu arada?
Ravza Nur.
Kaç yaşındasın?
9.
Kaça gidiyorsun?
3'e gidiyorum.
Aferin. Dersler nasıl bu arada?
İyi.
İyi. Buraya kimle geldin?
Buraya annemle, komşumla geldim.
Yalnız gelmedin değil mi? Tamam. Evet, senin adın ne?
Bengüsü.
Sen okuyor musun? Kaça gidiyorsun?
4.
4'e. Sen neler söyleyeceksin bugünle ilgili?
19 Mayıs'ınız kutlu olsun herkese.
<laughs> Canım. Sen kimle geldin?
Annemle.
Annenle. Annenizi kaybetmeyin sakın ha.
Yok.
Senin adın ne?
İyiyim.
Sen okuyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
5'e.
Bugün günlerden ne?
Perşembe.
19 Mayıs
Atatürk'ü anma.
Gençlik Bayramı.
Evet.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Yok.
<laughs> Evet, gençlerin duygu ve düşüncelerini de böylelikle almış olduk. Gençler eskiden mikrofonlardan kaçarlardı, kameradan kaçarlardı.
Evet. Bu arada Ali abi mikrofonu elimizden aldı.
Evet, bu benim eski mesleğim.
Evet.
Ben çok televizyonda programlar yaptığım için biraz alışığım bu arada.
Evet. Evet.
Yanımıza gel, sen de gel. Gel kız.
Gel bakayım gel. Gel kız gel konuş.
İşte bazıları isterler böyle konuşmak, bazıları kaçarlar.
Evet. Evet. Mikrofondan kaçanlar da olur Ali abi.
Evet, kaçanlar da oluyor tabii ki.
Evet.
Biz röportajlarımıza devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.
Buradaydı ama babaannemi görmeye Gümüşhane'ye gitti.
Sizi götürmedi mi? Babana neler söyleyeceksin? Söyle bakayım babana.
Babama buradan görüşürüz diyorum.
Babanın adı ne?
Recep Keleş.
Soyadı? Recep Keleş. Recep abi selamlar.
Recep abi selam.
Selam gönderelim. Bay bay yapalım.
Görüşürüz baba. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. 19 Mayıs'ınız kutlu olsun.
Ben de çocukların bayramını kutluyorum. Hadi bakalım. Ali abi görüşürüz. Çocuklar.